Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Freddy'lerimi tanıtacağım. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Atmazsanız çatlarım. Yok. Şakalandın. Sen yine de at yine de. Sen yine de at at. Sen yine de at. Evet arkadaşlar, tanıtıyorum. Birincisi Freddy. Tipe bakın. Allah. Tipe bakın. Ne kadar bu kadar. elli koca bir yaratık. Şiş, şişko bir yaratık görmedim yani. Arkası önü falan var böyle. Oynuyor harebe. <laughs> Böyle şapkası var, kulakları var.
Bugünkü sürprizi söylemedin.
Lego'dan bir şey yaptım arkadaşlar. Ona en sonunda sürpriz. Dünkünü söyledim, o çok fazla sürpriz değildi çünkü. Ama şimdi çok güzel.
Lego'dan yapılan bir şey acaba ne? Tahmin edin.
Tahmin edin. Tamam arkadaşlar, size öyle dediniz. İşte
Bakalım bildiniz mi?
yorumlara yazmayı unutmayın bu arada söylediklerinizi.
Yorumlar kapalı.
Ben ben okurum. Ben okuma yazma biliyorum.
Ben okuyorum sana.
Evet, <laughs> şaka yapıyorum arkadaşlar size. Böyle bir şey elleri oynuyor, ağız gözü oynuyor. Niye oynamıyor yani söyledim. Bacakları, kolları falan oynuyor böyle. Bir de mikrofonu vardı, onu kaybettim.
Neden kaybetti? Kim kaybetti?
Kim olacak?
Kim?
Öykü, kuzenim. Verdim eline mikrofonu. Ömer verdi, kuzenim verdi.
Onun abisi verdi.
Abisi de çok gıcık vallahi, niye verdik?
Onlar şu anda seni izliyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, onun ağzında bu arada sakız var kameranın.
Yo.
Neyse, biz sıradakine geçelim.
Yemek yiyor.
Domuz annenize benziyor.
Ne?
Derim ki aynı benziyor.
Haram olan şeyi oyuncak olarak aldım, farkında mısın?
Cidden <laughs> her olan şeyi oyuncak olarak aldım. Ayakta çok kolay durabilir. Ayakları bayağı büyük çünkü.
Ve onun şu anda kuyruğu önünde.
Evet arkadaşlar, bu arada ışığı yanı ışığı, ışığı birazcık bozuk, pili bitti bunun galiba.
Hayır ya, ışığı var. Bir getir.
Bak. Var.
Şurasında bakın. Göbek deliğinde bir tane. Bir dakika lan.
Arkadan basıyorsun ya.
Ha, oradan mı basıyorduk? Arkada bir düğmesi var ve ve bunun çok kötü bir oyuncak olduğunu gösteriyor. Hmm.
Bu arada
Bir dakika, kamerayı sabitleyeyim. Getir ve
nasıl sabitledim?
arkasına kalem kutu koydum.
Kalem kutusu.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Burada demirden bir şey. Burada içinde demir var. Göstereyim kolundan. İç.
O plastik ama demir olarak göstereyim.
Boş verin siz. Sıradaki şeyimiz gitarı. Az önceki şişko domuzun gitarı. Den deren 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 den den den.
How you like that söyle. How you like that.
Haylak de derere de derere de. Haylak de derere.
Bilmem mi? Bilmem mi söyle, bilmem mi?
Bilmem mi? Oh! Son günlerimde her temlerimde kaldım. Oo, aa. Boş ver.
Günlerdir.
Günlerdir. Sıradaki oyuncağımız. <laughs>
Paten de benimki, benim gibi. Aynı Öykü'ye benziyor. <laughs>
Testeresine bakın.
Aynı Öykü sizi kesmeye geliyor.
<laughs> Öykü poposuyla sizi kesmeye geliyor. Tamam arkadaşlar. Sürpriz geliyor. Geliyor.
Bir dakika, bir heyecanlandır.
Ne biliyorsunuz? Biliyor.
Bilmiyoruz.
Biliyorsunuz.
Geliyor.
Den, deren, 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 deren. Bu değil arkadaşlar. Şimdi geliyor.
Gerçek olan gerçek sürpriz geliyor.
Den, deren, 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 den.
Hadi hadi geç artık sürprizi. Merak ediyoruz.
Tamam. Den, deren, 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 deren.
Göster göster yoksa seni öyle.
Bir dakika, bir fotoğraf çekmek istiyorum. Hadi gelsin sürprizimiz, merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, az önce lambayı düşürdüm. Sürpriz bu. <laughs>
Hayır, sürpriz mi?
Dın dırın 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 Freddy dırın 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 dırın. Onun İstiklal Marşı'nı söylemem. Dın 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 dın.
Biz gidiyoruz.
Şapka kurban olayım. Hep yanlış şarkı. Dın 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 dın.
Kanalıma
Kavurmayın yoksa şakalanın o yine de. Ve hadi gelin dans yapalım birazcık sizle. Kapat.